Villa Han Exclusive projemizin 13. bölümünde birinci kat kolonlarını tamamladık ve çatının döşeme betonunu hazırladık.
Best match for a
İlk olarak üst kat kolonların donatıları bağlandı. Ardından kalıpları kapatılarak beton dökümünü hazır hale getirildi. Bu kolonlar çatıyı taşıyan ana düşey elemanlardır.
I cannot do.
Kolon imalatının ardından çatı döşemesi için kalıplar çakıldı.
Killer.
Statik projeye uygun olarak donatılar yerleştirildi ve bağlandı. Elektrik ekibi beton dökümünden önce tesisat borularını ve buat kapaklarını yerleştirerek gizli tesisat altyapısını hazırladı.
True killer.
Son aşamada çatı döşemesi betonu döküldü ve vibratörle sıkıştırma yapılarak boşluksuz dayanıklı bir beton elde edildi.
Fatty whack. Old son. Go
Villa Han Exclusive projemiz katman katman yükseliyor. Bir sonraki bölümde çatının kargasını kurup yalıtım ve kiremit uygulamasına başlayacağız.
true.
Çatının nasıl yapıyı koruyan bir sistem haline geldiğini tüm detaylarıyla göstereceğiz.
Killer. Killer. Killer.